Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de İn tansurullahi yensurkum ve yusebbit akdamekum buyuruyor. Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Düşmanlarınıza karşı ayaklarınızı sabit kılar buyuruyor Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz hicret esnasında Sevr mağarasında Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimizle beraber kaldığında düşmanlar mağaranın ucuna kadar, kapısına kadar geldiklerinde Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz korktu. Kendisine bir şey olacağından değil, Hazreti Peygamberimize bir şey olur diye korktu. Ama Hazreti Peygamberimiz inen ayet-i kerimeyi Hazreti Ebubekir'e söyledi. Onun şahsında bize söyledi. La tahzen innallâhe ma'ana. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Eğer biz Allah'la beraber olursak, onun dinine yardım edersek, onun dinini yaşarsak Allah da bizimle beraberdir. Bu ayet-i kerime sadece peygamberimize inmiş bir ayet-i kerime değil. Kıyamete kadar bütün müminler için geçerli. Biz eğer Allah'ın dininden razı olursak, Allah'a yardım edersek, Allah'ın dinine yardım edersek Allah da bize yardım eder. Diyeceksiniz ki bugün Allah Gazze'ye neden yardım etmiyor? Evet, Allah Gazze'ye yardım eder. Ama 2 milyar İslam alemini Allahü Teala imtihan ediyor. Zaten Allah o mücadele edenlerin mükafatını verecek. Eğer biz Allah'ın dinine yardım edersek Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri her zaman müminlere zafer vermiştir. Bedir'de zafer vermiştir. Hendek'te zafer vermiştir. Çanakkale zaferinde zafer vermiştir. İstanbul'un fethinde de zafer vermiştir. Her şeyden evvel birinci olarak zaferi Allah'tan bekleyeceğiz. Ali İmran suresinde Allahü Teala öyle buyuruyor. Zafer Allah'tandır diyor. Eğer Allahü Teala'yı unutursak Allahü Teala yardımını çeker, yardımını esirger, yardımını göndermez. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala iki savaştan bahsediyor. Bedir Savaşı'ndan bahsediyor. Allahü Teala Bedir Savaşı'nda Peygamberimize ve onun ashabına melekleriyle yardım etti. Bir de Huneyn Savaşı var. Her savaşta Müslümanlar zayıf olduğu halde galip geldiler. Çok düşmanlara karşı askerleri az olduğu zamanda dahi galip geldiler. Ama Huneyn Savaşı'nda Müslümanlar güçlüydü. Müslümanlar kendilerine güvendiler. Allah'ın yardımını unuttular. Allahü Teala da yardımını göndermedi. Sonradan Peygamberimizin duasıyla sonradan yardımını takviye etti, gönderdi. İşte onun için bu dünya hayatında Müslümanlara bir zafer gelirse o zaferi Allah'tan geldiğini bileceğiz. İstanbul'un fethi de öyle.